Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili kova burçları, bu hafta çalışma şartlarıyla ilgili durumlarınızı tekrardan gözden geçirmek isteyebileceksiniz. Bunlar sizlerin yararına daha iyi olabilecek veya e, bu çalışma saatlerini kendinize göre düzenlemek isteyebileceksiniz. Bir takım evrak işleriniz varsa bu hafta içinde bunları tamamlamanız sizin açınızdan çok daha iyi olabilecek ve keyifli bir zaman dilimi geçirebileceğiniz bir hafta dilimi sizleri bekliyor olacak. Yine de beş Haziran'dan Yine de beş Haziran'dan itibaren yarım kalan bir takım projeleriniz varsa veya tamamlamanız gereken sorumluluklarınız varsa bunları ele almanız gereken bir hafta olacak. Biraz daha fazladan çaba göstermeniz gerekse de tüm işlerinizi halledebileceğiniz gibi şansınızı çok daha iyi bir şekilde değerlendirebileceğiniz bir haftada sizleri bekliyor olacak. Bu süreç içerisinde sağlığınıza daha fazla özen göstermeniz gereken ve başlamış olduğunuz bir takım tedavileriniz varsa bunları yarıda bırakmamaya özen göstermeniz gerekiyor. İşinizde meydana gelecek bir takım sürprizler olabilecek ve sizi ve ailenizi bu sürpriz oldukça etkileyebilecek, maddi konularda oldukça hırslı olabildiğiniz ve bir takım mücadeleler gerektiriyorsa daha mücadeleci bir tavırla bu haftayı karşılayabileceğiniz bir süreç olacak. Daha önce görüştüğünüz biriyle bazı yeni başlangıçlar yapma ihtimalinizin oldukça yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir ortaklık olabilir, bir ilişki olabilir. Bu da çok daha güzel birliktelikleri beraberinde getirebilecek ve uzun zamandır çaba harcadığınız ve pek çok işin olumlu bir şekilde karşılaşacağı veya karşılandığı bir süreci de sizlere sunuyor olacak.